Arkadaşlar bir, bir gün yeni videodan hoş geldiniz. Dünkü bölümde Yoda'yı çekmiştik. Hatırlıyorsunuz ona like gelmişti. Bir sürü like gelmişti. Hatta demiştim plaket almaya çalışıyoruz demiştim. Bugün de yepyeni bir figürümüz geldi. Hani demiştim figürler artacak demiştim. Hemen bir çıkaralım. Tahmin edin ne çıkacak, yorumlara yazın. Bir de like atın arkadaşlar. Ona beş like atmışsınız. Bak küserim eğer videoda çekmem. Şimdi bir jokerimiz geldi. Şimdi bunu test edelim. Kravatına basınca bu ses çıkarıyormuş. Hemen bakalım, test edelim. Şunlar da. Heh. Arkadaşlar böyle ses çıkarıyormuş. Batman'in düşmanıymış. Hatırlıyorsunuz diğer bölümdeki Yoda da Star Wars'u çok seviyor. Şimdi arkadaşlar bu santimini bilmiyorum ama birazcık uzun uzun. Bakın şöyle arkası, önü, böyle saçları. Bunun saçlarını ben tahtadan zannettim. Şimdi bunun alakası, makyajı çok güzel, kıyafet çok güzel, eldivenler çok güzel. Her şeyi çok güzel. Ama şunu uyum bulmadım. Bunu arkaya yapsalardı daha iyi olurdu bence. Bunu kapatmaları gerekiyordu. Buradan tek ses gelmesi gerekiyordu. Ben yani onu beğenmedim. B, B'sini beğenmedim. Şimdi arkadaşlar plaket almaya çalışıyorum. Ne olur bu, bunu, bu videoya bin, bin beş yüz like gelirse bu serini bunu on katını alacağım. Çok büyüğünü alacağım. Kıyacağım parayı. Kıyacağım. Param biriktireceğim. Bir de sen, size bir şey söyleyeceğim. yedi günde bir çekiyoruz yani. Haftada bir çekiyoruz. Yani demeyin Eymen video çekmiyor, ona küseceğim demeyin. Çünkü çekmeye çalışıyoruz. Yani bunun hakkında neler düşünüyorsunuz? Yoruma yazın. Yo, yo, yoruma yazın. Ben de size göre bunu yönlendireceğim. Yoda almıştık hatırlıyorsanız. Ben bir Yoda'nın filmini izledim. Şimdi arkadaşlar ben yüz bin plaket arıyorum. Küçükken çok küçüktüm. Hatta çok küçüktüm. Bir hani challenge videomuzda ona on iki like atmışsınız. Çok beğendim yani. Onun yeni videosunu çekmek için yani like'ları arttırmanız gerekiyor. yedi gün sonra belki onu çekebilirim yani. Okulum olmazsa tabii ki de çekerim onu. Yani Yani bir sürü abur cubur almamız gerekiyor. Benim dolabımda vardı. Onları kullanırız artık. Bu videomuz da böyle geçti. Joker'le geçti. Görüş, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Joker'i tanıttık.